Yani 15 sene adamın kafasında matkap çalıştırsan taka tak taka tak taka tak 15 sene. Bu bir rakamsal bir şey. 15 çarpı 365, 365'in 8 saati uyuyamadı adam. Bunların bir hesabı var ya. Hesabı çok zor yapılacak iki kul hakkı var. Biri eştir, yıllar sürüyor. Soyun ondan devam ediyor. Eş. Biri de analar babalardır. Eşi de boşadın, boşandın, 18 sene sürdü, 18 senenin hesabı belli. Ama anayı babayı boşayamıyorsun. O da seni reddedemiyor. Ölüyor, gidiyor. Sen ölüyorsun, gidiyorsun. Cenazen kılınırken filancanın çocuğu diye sana telkin veriliyor. Soyadıyla kimseye telkin verilmiyor bu dünyada. Mezara giriyorsun, anan mezara seninle geliyor o dakika. Filancanın çocuğu gel diye çağrılacak kimseyi partisinin adıyla, köyünün adıyla, soyadıyla çağırmayacaklar mahşer yerine. Bizi doğuranların adıyla çağıracaklar. Bu hakkı öyle sadaka vererek, camiye tuğla alarak, köye çeşme yaparak kapattığını zannedenin aklı yoktur. Varlık sebebin senin baban ve annen. Babalar ve analar Allah'ı tanımamızın sebebi olan, cennete girmemizin sebebi olan, dünyaya bizi getirdikleri için hiçbir şeyle ölçülemeyecek kadar büyük bir hak sahibiler bizde ve büyük bir nimet sahibiler hem de. Veli nimetimizdirler. Bir gün Allah'ın lütfu keremiyle cennete girersek, Rabbimin lütfu olur da oraları görürsek, bizi doğuran analarımızın cennette de 1000 kere ayağını öpeceğiz. Doğurdun beni de buraya geldim ana diyeceğiz. Fakat her nimetin kendi çapında faturası var. Sana 3 günlük bir iş bulan 3 günlük teşekkürü hak ediyor. Emekli oluncaya kadar çalışacağın işi bulan da o kadar hak teşekkür ediyor. Ama sana ebedi cennet bulacağın ortamı hazırlayan anne ve baba, çok seviyorum seni diye yılda bir gün ona çiçek yapıp getirerek ödenebilecek bir hakkın sahibi değil. Bu sebeple bu iki büyük hak sahipleri, eşler birbirlerine karşı, evlatlar, analar, babalar birbirlerine karşı bitmez tükenmez denebilecek bir hakkın, hukukun sahibidirler. Bunu düşünen birisi anneler günü diye bir günü kafasına yazamaz. Çünkü 365 gündür anne günü.
Baba günü. Bunu bire indirmek hıyanettir, akılsızlıktır. Sen bir günlüğüne doğmadın ki annen bir gün değerli olsun. Ama akıl lazım tabi. Konumuz eşler değil ama hak deyince sadece boşamak, zulmetmek, dövmek, kırmak, bunlar hakkın hayvanlar tarafından bile görünebilecek şekli zaten. Bunu görmeyen, yani köpekler bile birisini dövüyorsun da gelip döveni havlıyor havlıyor, yani dövmenin kötü bir şey olduğunu köpek de anlıyor. Maşallah bunu insan anlamış mı diyeceğiz. Herhalde bunu konuşmuyoruz. Ama bir yerde arkadaşlarınla muhabbet ederken eşinin gıybetini yapıyorsun ya, açılacak o dosya kıyamet günü. Henüz senin eşini görmemiş insanlara bile onun üzüleceği bilgileri aktarıyorsun.